Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fred'in kötü sözünü duyunca doğrudan kırmızı kart gösterdi.
Bir şeyler söyledi, evet.
Fred isteyerek kart gördü demek istemiyorum ama kart görmek için çabaladı. Yani bu çabasını kasıtlı demiyorum ama kart görmek için çabaladı ve kartı gördü.
Peki
Kırmızı kart haklı, o sözü söylemeyeceksin hiçbir şekilde.
bu akşamki maçın muhtemel on birini rica edelim. Yönetmenimiz Murat Can Başbuğ'dan. Nasıl bir on bir olabilir? Bir şeyi soracağım sana. Ee, özellikle de benim mesela geçen hafta izleyip çok beğendiğim, acaba bundan önceki geçen yıllarda oynadığı için söylüyorum. Orada Lincoln Henrique olamaz mı? İsmail ve Krunic iki ağır ön libero yerine bir hareketli Lincoln Henrique, İsmail Lincoln Henrique ikilisi bir Fred hareketliliğini getiremez mi bu orta sahaya diye de düşünüyorum.
Ee, ya İsmail'le Krunic'in yerine mi?
Hayır, birinden birinin yerine Lincoln Henrique.
Anladım. Ya İsmail olacak ya Krunic olacak ya yanına Lincoln.
Evet.
Ya Lincoln'un
Çünkü ikisi çok ağır gibi görünüyor. Öyle değil mi şu anda?
ya Lincoln'un Fenerbahçe transfer olma gerekçesi sol önde oynamasıyla alakalıydı. Ee, Jesus'un üç beş ikisinde beşlinin solunda oynayan bir isimdi ve daha çok ofansif boyutuyla değerlendiriliyordu. Ee, zaman zaman da buraya gelmeden önce de on numara santrfor arkasında oynadığı zamanlar da vardı. Fenerbahçe'de de bir iki maç o şekilde de oynadı. Ee, yani burada daha çok altı sekiz gibi o pozisyonda çok da oynayan bir isim olmadı, denenmedi de. Şu anda elinizde bu oyunu oynayabilecek iki isim varsa İsmail ve Krunic, ben onların tercih edilmesini doğru buldum söylemek isterim.
Ben biraz futbol aklı olarak, futbola bakış ve mantalitesi olarak çok iyi görüyorum Lincoln Henrique'yi. Sanki oraya konursa oynarmış, oranın da hakkını böyle Fred'in yokluğunda verirmiş gibi hissediyorum ama onu göreceğiz bu akşam. O zaman akşamı bekleyelim ve sana
Fenerbahçe Mateus Saldanha için gözünü kararttı. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Santrfor bölgesine de takviye yapmak isteyen yönetim, geçtiğimiz günlerde ret yanıtı aldığı Mateus Saldanha için yeniden harekete geçti. Sambacı'nın kulübü Partizan'la tekrardan temas kuran Fenerbahçe, yirmi dört yaşındaki oyuncu için yeni teklif yapacak. Brezilyalı golcü için daha önce Sırp ekibine altı milyon euro bonservis bedeli öneren Sarı Lacivertliler bu teklifini güncelleyecek. Torino ve Sevilla'nın da kadrosuna katmak istediği yirmi dört yaşındaki oyuncuyu elden kaçırmak istemeyen Fenerbahçe bu transferi ay sonuna kadar noktalamayı planlıyor. Sebastian Szymański'de olduğu gibi Saldanha da geleceğe yatırım olarak görülüyor.
Fenerbahçe'nin sekiz milyon euroya kadar çıkacağı gelen bilgiler arasında bu sezon Partizan formasıyla on sekizi lig olmak üzere toplamda yirmi dört maça çıkan yirmi dört yaşındaki Saldanha on beş gol beş asistlik performans ortaya koydu. Çağlar Söyüncü'de son viraj. Leonardo Bonucci ve Krunic'i kadrosuna katarak ara transfer dönemine hızlı bir giriş yapan Fenerbahçe, Atletico Madrid'de forma giyen milli stoper Çağlar Söyüncü için de girişimlerini sürdürüyor. Milli savunmacı Porto, Milan, Monaco, Fulham ve West Ham gibi takımları geri çevirdi. Sadece Fenerbahçe'ye transfer olmak istiyorum diyerek yönetimin elini güçlendirdi. Çağlar'ın bu tavrı sonrası Atletico diğer takımlardan daha düşük bir teklif sunmasına rağmen Fenerbahçe'ye evet dedi. Her konuda anlaşma sağlandıktan sonra artık resmi açıklamanın gelmesi bekleniyordu ama kulüpler ödeme planında bir türlü orta yolu bulamadı. Fenerbahçe kiralama bedelini iki yıla yaymak istiyor. Atletico Madrid ise sezon sonuna kadar tüm parayı almanın peşinde. Çağlar'ı isteyen Porto ve Fulham'ın kiralama bedelini peşin vermeyi kabul etmesi nedeniyle İspanyol devi şu ana kadar bu konuda geri adım atmadı. Pazarlıklar devam ediyor. Sezon başında beş yıllık Leicester City kariyerine nokta koyarak Atletico Madrid'e transfer olan Çağlar Söyüncü, İspanyol ekibinde bugüne dek dokuz maçta görev alırken sahada kaldığı iki yüz on iki dakikada bir sarı bir de kırmızı kart gördü. İsmail Yüksek transferi için Fenerbahçe'ye gelen teklif belli oldu. Fenerbahçe'de son iki sezondur gösterdiği performansla dikkat çeken İsmail Yüksek, Avrupa takımlarının radarına girmeyi başardı. Fenerbahçe'nin milli futbolcu için en az on beş milyon euro talep ettiği öne sürülürken İsmail Yüksek'e iki Fransız ekibinden teklif geldiği belirtildi. Kulübe yakın kaynaklardan edinilen bilgilere göre İsmail Yüksek için Fenerbahçe'ye teklif yapan kulüpler Lyon ve Marsilya. Fransızların tekliflerinin on iki ila on üç milyon euro arasında olduğu aktarıldı. Fred'in sakatlığının transfer sürecini etkileyebileceğinin vurgulandığı bilgilerde İsmail Yüksek'in Avrupa'da top koşturmak istediği kaydedildi. Öte yandan Fenerbahçe yönetiminde İsmail Yüksek'in transferi konusunda fikir ayrılıklarının yaşandığı dile getirildi. yirmi dört yaşındaki futbolcunun nihai kararı Fenerbahçe yönetimine bıraktığı belirtildi. Fenerbahçe ile iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan İsmail Yüksek bu sezon toplam otuz maça çıkıp bir gol dört asistlik skor katkısı verdi. Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye kiralama teklifi. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, Miha Zajc transferi için Fenerbahçe ile masaya oturdu. Taraflar transfer şartlarında anlaşabilirse Sloven futbolcu ligin ikinci yarısında kiralık olarak Beşiktaş forması giyecek. Fenerbahçe Krunic transferinin ardından kadroda düşünülmeyen Miha Zajc için formül arıyordu. Sloven futbolcu menajeriyle yapılan görüşmelerde Fenerbahçe'den ayrılmak istemediğini yönetime bildirdi. İstanbul'daki hayatına devam etmek isteyen Zajc için çözüm ezeli rakip Beşiktaş'tan geldi.
Amir Hadziahmetovic'in sakatlığının ardından orta sahaya iki takviye yapma kararı alan Beşiktaş, altı aylığına Zajc'ı kiralamak için Fenerbahçe'ye teklif götürdü. Ara transferde elini rahatlatmak isteyen siyah beyazlılar, ligin sonuna kadar Sloven futbolcunun da vereceği performansa göre satış opsiyonunu tek taraflı koydurmak istedi. Fenerbahçe ise zorunlu satış opsiyonu koydurmak için Beşiktaş'ı zorluyor. Taraflar anlaşma zemini ararken İstanbul'dan ayrılmak istemeyen Miha Zajc'ın Beşiktaş'a transfer olmaya sıcak baktığı öğrenildi. Sarı lacivertliler Beşiktaş'tan kiralama ücreti talep etmezken Zajc'ın altı aylık maaşını siyah beyazlılar karşılayacak. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla on iki maça çıkan Miha Zajc iki gole imza attı. Fenerbahçe'de Samandıra'da üçlü zirve, sahasında Samsunspor ile berabere kalıp şampiyonluk yarışında yara alan Fenerbahçe'de Samandıra'da üçlü zirve gerçekleştirildiği iddia edildi. Aktarılan bilgilere göre teknik direktör İsmail Kartal, Samsunspor maçında oyundan alınırken kendisine tepki gösteren Edin Dzeko ile takımın liderlerinden Dušan Tadić'le görüşme yaptı. Samandıra'da yapılan üçlü zirvede İsmail Kartal'ın Edin Dzeko ve Dušan Tadić'e değişikliklerin gerekçelerini anlattığı belirtildi. Öte yandan Edin Dzeko'nun da tepkisinin anlık olduğunu hocasına ilettiği haber detayında yer aldı. Üçlü arasında herhangi bir sorunun olmadığı vurgulandı. Fenerbahçe'nin üç silahşörü Avrupa'yı zorluyor. Fenerbahçe'nin süper üçlüsü Edin Dzeko, Sebastian Szymański ve İrfan Can Kahveci bu sezon ortaya koydukları futbolla parmak ısırtıyorlar. Fenerbahçe'nin boşnak golcüsü Dzeko ligde on altı gol attı. Szymański ise ilk yirmi bir haftada dokuz kez fileleri havalandırmayı başardı. Fenerbahçe'nin bir başka sihirbazı İrfan Can ise sekiz golle takımına katkı verdi. Üçlü toplamda otuz üç kez ağları havalandırarak Fenerbahçe'nin gol yükünü çekti. Kanarya Avrupa'nın en önemli ligleri baz alındığında en skorer üçüncü üçlüsüne sahip. İtalyan devi Inter'in yıldızları Lautaro Martinez, Hakan Çalhanoğlu ve Marcus Thuram ise otuz beş golle ilk basamakta bulunuyor. Bayern Münih'in yıldızları Harry Kane, Leroy Sané ve Jamal Musiala da toplamda otuz beş gole ulaştı.